Herkese merhaba arkadaşlar, ben Batuin. Umarım iyisinizdir, afiyetlisinizdir. Bugün sizde Valorant'ta sprey kontrolünü göstereceğim. En başta sprey işini C S G O ile karıştırmamanızı rica ederim. C S G O ile yakından bu oyunun bir alakası yok. Bu oyunda spreyler, e, hani standart olarak değil. C S G O'da ta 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 tarıyorsun mesela. Hani o standart hep kalıyor. O sprey o spreydir. Ama bu oyunda bir tarıyorsun, bir sonraki taradığın sprey aynı olmuyor. Hani umarım <laughs> anlatabildim. Umarım sizin için faydalı bir video olur. Şimdi intromuza geçiş yapalım. Intro. İlk kuralımız asla ve asla yürürken, hareket halindeyken hiçbir şekilde ateş etme. Etme işte arkadaşım, etme. Daha nasıl anlatayım? Ve işte gördüğünüz gibi sonuçları böyle oluyor. Crosshair'ın da attığın merminin yakından uzaktan bir alakası yok. Bir kuralımız var. Gör, dur, vur. Bu kadar. Gör, dur, ateş et. Aynen, daha güzel oldu. Gör, vur, ateş et. Bitti. Bu kadar. Evet, oyundaki en önemli kuralı da öğrendiğimize göre sonraki ipucuna geçelim. Sonraki ipucu ise Vandal silahının recoil'i, yani geri tepmesi. Bunda videoda da izlediğiniz gibi bir yedi şeklini alıyor. Bu yedi şeklini alıp ters çevirdiğiniz zamanki çıkan sembol sizin mouse'unuzu hareket ettirmeniz gereken yön. Yani sol aşağı doğru çekip yavaş yavaş sağa kaydırıyorum. Şu anda da benim yaptığım şekilde görüyorsunuz. Tabii ki adam hani dibinizdeyken sprey atabilirsiniz. Okey, ama uzaktayken inanılmaz zor arkadaşlar. Hiç denemeyin bile. Mesela örnek veriyorum. Şuradan tekrardan bir sıfırlayayım. Ya, imkansız yani uzaktan sprey atmak. İşte gördüğünüz gibi durum bu arkadaşlar. Benim tercihim burst atmak. Yani üç dört mermi ard arda sıkıp bırakmak ki silahın recoil'i düşsün. İşte gördüğünüz gibi uzaktaki bir adama sprey atmaya çalışınca on mermiden beşi falan değiyor aşağı yukarı. Ama burst çalışınca, yani üçlü mermi çalışınca hem mermi istediğiniz yere gidiyor, hem headshot'ı daha çok geliştirirseniz direkt tek atarsınız. Adam biter yani. Gördüğünüz gibi scope açmadığımızda, ateş ettiğimizde crosshair aşağıda kalıyor, mermiler yukarıya gidiyor. Fakat scope açtığımızda crosshair nereye gösteriyorsa mermiler oraya gidiyor. Şimdi ayaktayken bir de çömelmiş bir vaziyette recoil deneyeceğiz. Farkındaysanız çömelmişken recoil daha sık ve daha sabit gidiyor. Benim tercihim adamı gördüğümde duruyorum, eğiliyorum ve ateş ediyorum. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Değerli vaktinizi bana ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi oyunlar diliyorum.